Herkese merhaba arkadaşlar. Mekiğimin Güzelliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu gül modelini yapımını istemişlerdi benden. Birkaç mesaj aldım bununla ilgili. Ben de sayfamda olan bu gül modelinin yapımını anlatmak istiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmadan göstereceğim. Bunların tomurcuklarını ben biraz büyük yaptım. Yani uzun yaptım. Bu yapacağım da biraz daha kısaltacağım açıkçası. Bakalım öyle nasıl olacak. Modeli yapmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz videomu izleyip ondan sonra abone olursanız ve beğeni yaparsanız aboneliğiniz kalıcı olacak. Ve ücretsiz abone oluyorsunuz. Bunu da unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Ben modele başlayayım. Öncelikle bu iç kısmındaki bölümünü yapacağım. 4 yapraktan oluşan bölümünü yapacağım. Renklerimiz nar çiçeğiyle yapacağım. Bu sefer nar çiçeği rengiyle yapacağım. Böyle turuncu gözüküyor ama nar çiçeği rengi. Hiç ipimi kesmedim. Direkt ipimi doladım. Alt ipiyle başlıyorum. Birleştirip iki düğüm atıyorum. Arasını açıp dolguya başlıyorum. Buraya 20 tane dolgu yapacağım. 5 bu şekilde, 6, 7, 8, 9 şeklinde sayıyorum ben. Evet, bu şekilde ben şimdi bir tane daha yapacağım buraya. Pardon, orada bırakacaktım. Evet, böyle yapıp bunu bu şekilde arka kısımdan bıraktım. Gözüktüğü gibi arka kısımdan bıraktım. Arasını açtım. Bu tarafa öbür mekiğimi alıp üst kısmına böyle bir ters düğüm, düz düğüm, 2 saydım. 3, 4, böyle bu şekilde 17 tane düğüm atacağım.
17 tane düğümümü attım ve ipimi çekiyorum. Böylelikle ilk dolgumu yapmış oldum. Buradaki ipimi de hemen bu şekilde bunu bırakacağız. Şu üst kısmındaki bırakıp tekrardan dolgumuza geçiş yapacağız. Bir daha ipimi birleştirip hemen iki tane düğümle sabitliyorum. Arasını açıp tekrardan dolguları yapıyorum. Ben dolgu yapınca bir düz düğüm atıyorum, bir de ters düğüm atıyorum hanımlar. Bu şekilde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Çoğu arkadaşım düze düz yapıyor, terse de ters, hani o şekilde yapıyor. Ben bu şekilde yapıyorum dolguları. İnşallah yaptığım bu modelimi beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz paylaşım yaparak da daha çok kişilere ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Bu şekilde tekrardan onu iç kısımdan bıraktım. Üst için hemen birleştiriyorum. Bu şekilde hemen dibinden yine 17 tane düğüm atıyorum. 17 tane düğüm attım ve hemen buradan ipimi çekiyorum. Bu şekilde 2'yi yaptım. Tekrardan ipimi birleştirip, bu arada ben alt ipi birleştirdiğim zaman tersten atıldığı atıyorum ve daha güzel oluyor. Bu şekilde tekrardan iki düğüm atarak arasını açtım. Şimdi ben bir tanesini yapacağım ve geri döneceğim. Evet arkadaşlar, ben dördünü de yaptım. Bu şekilde şimdi birleştirmesini yapacağım burada. Bunun için ben buradan hemen bu üst ip çünkü alacağım tekrardan.
Bu şekilde iyice hemen köşeden böyle bir düğüm attıktan sonra hemen bunu bırakıyoruz. Hemen yakıyoruz. Bu ipi tekrardan üst için kullanacağız. Şimdi alt bölüme geçeceğiz. 5 yapraklıya geçiş yapacağız. Evet kızlar, bunun için ipim zaten alt ipim altta duruyor. Dipte duruyor yani. Tekrardan ipimi birleştiriyorum. Görüyorsunuz. Tekrardan ters düğüm atarak ve iki düğümle de sabitleyip açıp tekrardan burada dolgumuzu yapıyoruz. Burada yaptığımız dolgu, yani şurada yaptığımız dolgu buraya göre daha az olacak. Yani buranın daha fazla olmuş olacak. Arka kısmını biraz daha fazla yapacağım. Dolgularınızı eğer yani kendinize güveniyorsanız göz kararı da yapabilirsiniz. Saymanıza gerek yok. Göz kararı da sayabilirsiniz ama tabii düğümler atıldığı zaman sayılması gerekiyor. Evet, bu şekilde dediğim gibi burada tekrardan böyle bırakıyoruz. İç kısmından bırakıyorum. Ve buraya tekrardan üst için kullandığım mekiğimi alıyorum. Buraya da 18 tane düğüm atıyorum. Ben arka yani ters düz bir sayarak gittiğim için 8 mesela ters düz 9 10 bu şekilde 18 tane düğümü attım. Güzelce hemen sıkıştırdım. Biraz fazla sıkıştı burası. İpimi çekiyorum. Bu şekilde birinci kısım. Böyle. Şurayı hemen keseyim.
Evet arkadaşlar, burası böyle oldu. Şimdi ikinci dolgumu yapacağım. Tekrardan ip birleştiriliyor. Bu şekilde yine dolgumuzu yapıyoruz. Her seferinde bu şekilde yönünü çevirerek kıvırırsak bunları hem bozulma da yapmaz. Siz de rahat rahat dolgunuzu yapmış olursunuz. İnşallah faydalı bir video olmuş olur. Bu modeli yapmak isteyenler için de güzel olmuş olur. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Eğer yine atladığım yerler olursa videonun altına yazarsanız ben de size orada bilgi vermiş olurum. Tekrardan 18 düğüm. 18 tane düğümü attım. Burayı da bakıyorum. Çok sıkıştırdıysam düzenlemesini yapıyorum. Evet, bu şekilde ikincisi de oldu. Şöyle dolgumu yaptıktan sonra şurasını azıcık böyle çekiştirdiğiniz zaman böyle gördüğünüz gibi daha dümdüz oluyor. Bu da ufak bir püf noktası diyeyim. Ben şimdi tekrardan videomu durduracağım. 5 tanesini, 5 yaprağı bitirip tekrardan geri geleceğim. Dediğim gibi şu şekilde yönünü değiştirerek döne döne yapılacak bu böyle. Hemen yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, 5 yaprağı da yaptım, bitirdim bu şekilde. Gördüğünüz gibi hepsini yaptım. Şimdi burada hemen birleştirmesini yapacağım. Buranın hemen dip kısmına ipimi geçiriyorum. Hiç şeyini bozmadan sabit tutuyorum böyle. İki tane düğüm atıyorum. Buradan ikisini kesiyorum, alıyorum. Bu şekilde bitti.
Böyle tomurcuksuz bir gül olmuş oldu. Ben hemen bu ipini de kesiyorum. Şimdi tomurcuklarını yapacağım. Sarı ipimi aldım. Arasını açıp iki tane düğüm atıyorum. 15 tane düğüm yapacağım burada. 1, 2, 15 düğüm sayıyorum. 15 tane düğümümü attım. Sıkıştırdım ve hemen bunu alıyorum. Şimdi ben bunu bu ortadaki tomurcuğu yapıyorum. Bunları böyle yaptım. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Arkadan ters ve düz düğüm atarak bir saydım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düğüm attım. Burada ben 13 tane düğüm atmıştım. O yüzden çok uzun oldular. Bu sefer de kısa yapayım dedim. Bakalım nasıl olacak kısa. 13 tane, pardon 9 tane düğüm attım. Bu şekilde hemen arka kısmı da ayarlayayım. Ben şimdi öbür ikisini de yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, böyle 3 tane tomurcuğumu yaptım. Şimdi iğneyi geçirip ben üçünü birden alacağım. Bu şekilde. İğnemin arkası zaten çok geniş. Üçünü birden alıyorum. Bu şekilde. Yanık bölümünden herhalde geçirdim. Evet. Bu şekilde. Evet, dediğim gibi küçük tomurcuk daha güzel oldu. Tahmin etmiştim. Bu şekilde şimdi burayı ben yakarak sabitleyeceğim. 3 tane düğüm olduğu için, pardon ip olduğu için bu şekilde sabitledim tomurcukları.
İnşallah güzel anlatmışımdır. Hatam kusurum olduysa affola. Böyle bir şekilde güzel bir gül oldu. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız, abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone de olursanız ve videomu izleyip paylaşımda yaparsanız bana da destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.